Biz de Abraham'a teşekkür ederiz. Sakat sakat oynadı. Eyvallah. Golde de pozisyonu iyi takip etti. Diğer pozisyonlar gibi topu avuta atmadı. Yani çünkü bugüne kadar 2 tane 3 tane Avrupa Kupası maçı, 2-3 tane lig maçında da uzaktan vurulan toplardan önüne düşen bütün topları avuta attı Abraham. Bunu atmadı. Nihayet Abraham iyi takip etti. Ama Abraham'ın daha çok oyun içerisinde olmasını, defansı daha çok yormasını beklerdim ben. Özgüveni buraya taşıma değil, buradaki yarım kalan işi bundan sonraki haftalarda daha ileri götürmeleri lazım. Burada özgüvensizlikten dolayı puan kaybettik biz zaten. Artı çok naziktik. Doğru, ben de bunu zaten gazetemdeki yazımda maçın içinde yazdım. İnanılmaz nazik oynandı. Galatasaray'ın agresif oluşuna biz aynı agresiflikte cevap veremedik. Zaten en büyük sorun burada yaşadık. Yani demin anlattım sana.
Hı hı hı.
Osimhen gidiyor ona basıyor, buna saldırıyor.
Evet.
Evet, Emirhan adım attırmadı. Zaten Emirhan'ın ona adım attırmamasından dolayı acayip sinirlendi. İstediği hareketleri yapamadı. Tamam mı?
Bir hakem baskısı oluyor mu burada?
Burada
Acaba şimdi bir algı oluşuyor mu mesela futbolcularda? Yani bu biraz daha nazik olalım, aman kartlar havada uçuşmasın.
yok yok, agresif topa adama değil ki ya. Topa agresif yaptığını bak mesela bu maçta Yasin Kol ortada yöneteceğim diye çıkmış maçı. İnisiyatif haklarını Galatasaray'dan yana taraf tutarak yönetmedi maçı.
Hı hı.
Doğru gördüğünü çaldı.
Evet.
Burada şimdi tamam. Bunu futbolcu yakalaması lazım. Ha, hakem ortada yönetiyor maçı deyip sen de topa agresif olman lazım.
Evet.
Sen burada işte onu yapan Ndidi yaptı bir tek.
Bunu oyun içinde süzmen lazım.
Orkun yaptı bir tek.
Ön yargılı davranmaman lazım. Oyun içinde bunu süzmen lazım.
Yani burada mesela şimdi arkadaki çocuk da mesela Jalo da çok sinirlendi birçok pozisyonda. Birçok yerde yani benim istediğim o orta sahadaki kapıp hani Abdullah Avcı diyordu ya biz topu kaybettiğimizde 5.2'de kapıyoruz tekrar diye. İşte burada da kaçta anlaşıyorlarsa artık, tamam mı?
Hı hı hı.
O oralarda sıkıntı yaşadık. Ha, Galatasaray'ın oturmuş bir kadrosu iskeleti olmasından kaynaklı bir aşırı bir takım içi arkadaşlık var. Çok birbirlerine çok bağlılar, yakınlar, böyle enteresan bir şey Galatasaray. Onu yakalamışlar. Ama dediğim gibi Beşiktaş da aynı şekilde cevap verdi. Çünkü hem skor avantajı bizdeydi hem de sayı.